Sümerler, insanlık tarihindeki en eski medeniyetlerden biri. Ama bazılarına göre onlar sadece bir uygarlık değil, uzaylılarla iletişim kuran bir toplumdu. Sümerler yazıyı ilk kullanan topluluk olarak bilinir. Ama asıl dikkat çeken şey tabletlerinde tanrıları anlatmalarıydı. Bu varlıklar insanlara bilgi öğreten ve teknoloji getiren Anunnakilerdi. Anunnaki kelimesi gökyüzünden gelenler anlamına geliyor. Bu varlıklar haritalar, mühendislik bilgileri ve hatta genetik kodlarla ilişkilendiriliyor. Bazı araştırmacılara göre bu açık bir uzaylı teması. Sümerlerin gökyüzüne dair bilgisi şaşırtıcıydı. Gözle görülemeyen yıldızları tanıyor, gezegenleri neredeyse doğru sırayla yazıyorlardı. Teleskop yokken bu bilgi nereden geldi? Yoksa gerçekten gökyüzünden gelenlerle mi görüştüler? Yoksa bu sadece abartılmış bir efsane mi? Abone ol, geçmişin sırlarını birlikte çözelim.